Merhaba arkadaşlar. kırk bir kırk beş, kırk bir kırk sekiz, kırk sekiz elli bir Mercedes kamyonlarda direksiyon tanıtım işlemi yapılacak. Giriş yaptıktan sonra ana sayfaya gelince A P S elektrohidrolik servo direksiyonu seçiyoruz. Bakınız en üstte. Buna giriş yapıyoruz. Üzerine tıklayıp aşağıdan devam deyince ilerliyorsunuz bu şekilde. Şimdi giriş yaptıktan sonra burada uyarlamalar bölümü var. Bakınız uyarlamaları seçiyoruz. Uyarlamalardan sonra tanıtma işlemli diyor. Burada tanıtma işlemini seçtikten sonra düz gidiş ve direksiyon sınırlama tanıtım diyor. Onu da seçiyoruz. Burada bir kutucuk çıkıyor. Onu işaretledikten sonra devam diyoruz. Bakın burada zaten size yapılması gereken her şeyi söylüyor. Buraları okursanız zaten ilerlersiniz. Burada devam diyoruz. Burada da zaten aracı soldan mı direksiyon diye soruyor zaten. Bunu da devam diyoruz. Bakınız buraya geldikten sonra düz gidiş tanıtılması diyor. Burada talimatları okursanız bu şekilde ilerlersiniz zaten. Talimatta ne demiş? İçten yanmalı motoru çalıştırın diyor. Yani şu anda bize tanıtım yapmak için aracı çalıştırmamızı söylüyor. Dediğini yapıyoruz. Aracı çalıştırıyoruz. Aracı çalıştırdık. Rolantide şu anda direksiyona dokunmadan dediklerini tekrarlıyoruz. Ne diyor ikinci sırada? Ön tekerlekleri düz gidiş konumuna getirin diyor. Yani direksiyonu tam düz konumuna getirin diyor. Tekerler ne sağda ne de solda. Tam orta şekilde düz konuma getirdik direksiyonu. Sonrasında ne diyor? Direksiyon simidini bırakın diyor. Yani hiç dokunmayacaksınız direksiyona. Üçüncü seçenekte. Sonra atladık. Düz gidiş tanıtılsın mı diyor. Aşağıdan devam diyoruz. Devam dedik. Buradan aşağı indirelim ki ne olduğunu görelim. Şimdi düz gidişi tanıttı otomatik. Bize diyor ki buradaki seçenekler de en aşağıda zaten görürsünüz. Sol dönme sınırlaması şimdi tanıtılacak mı diyor. Evet demeden önce sola direksiyonu çeviriyoruz bakınız. Burada değerini göreceğiz. Şimdi yavaşça sola doğru çeviriyorum direksiyonu. Ben sola yavaş yavaş çevirdikçe bakınız bu şekilde sola yavaşça çeviriyorum. Normal bir şekilde çevirdikten sonra zaten değeri yükseliyor orada. Görürsünüz orada.
Yani tam sonuna kadar değil de zaten değerleri aşağı yukarı belli. Yani bin elli, bin altmış, bin yetmiş, yani sabit bir sayısı yok. Ama aşağı yukarı hani dediğim gibi bin elli, bin altmış, bin yetmiş o civarlarda olursa tamamdır. Yani bin elli, bin altmış, yani ne kadar denk gelirse. Biz soldakini şu anda yapacağız. Bakınız bin elli, bin elli bir civarı aşağı yukarı. Buradan devam diyoruz. Pardon. Devam dedik. Şimdi sola dönme tanıtma işlemini yaptık. Şimdi ne diyor? Aşağıdan sağa dönme tanıtılacak mı diyor. Şimdi yine evet demeden önce direksiyonu bırakıyoruz yavaşça. Şimdi de sağa dönücü, dönüş tanıtımı yapılacak. Şimdi de sağa yavaş yavaş çeviriyorum. Bakınız aynen evet demeden önce direksiyonu normal bir şekilde şimdi de sağa dönüş tanıtım yapılacak. Değeri zaten yükseliyor gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bunu da bin elli, bin altmış, yani mümkün olduğunca az öncekini sola dönmeyi bin elli, bin elli bir yaptık. Hani aşağı yukarı bunu da aynı şekilde yapalım ki bir taraf çok olup bir taraf az olmasın. Yani bir taraf bin elli, bir taraf bin altmış olursa da çok da sıkıntı yaratacak bir durum yok. Hani aşağı yukarı ikisi de dengeli olsun mümkün olduğunca. Yani bunu da sağa dönüş de aynı şekilde getirdik ayarına. Evet diyoruz buradan da. Evet dedikten sonra bakınız yine seçenekler okuyun. Direksiyon yaklaşık olarak düz gidiş konumuna getirin diyor. Yani şimdi sağdaydı ya. Şu anda normal düz konumuna getiriyoruz. Yine çeviriyoruz bu şekilde.
Evet, bu şekilde düz konuma getirdik. Sonrasında seçeneği yine okuyor, okuyarak devam ediyoruz. Ne diyor bize? İçten yanmalı motoru durdurun diyor. Yani aracı stop ediyoruz. Aracı düz konuma getirdikten sonra ikinci seçenekte aracı durdurmamızı söylüyor. Durdurduk aracı.